Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde HTML'de önemli 3 tane tag'dan bahsedeceğim. P, BR ve HR taglarından bahsedeceğim. İsterseniz hemen P tagıyla başlayalım. P tagı HTML belgesinde bir paragraf oluşturuyor. Şu şekilde tanımlanıyor. Yine kapatılan taglar arasında. Hemen şunun arasına örnek bir lipsum.com'a girip örnek bir metin alalım. Şuraya kopyalıyorum. Şu arasına gelip yapıştırıyorum. Kaydettim. Browser'da açıyorum. Gördüğünüz gibi bir paragraf yapısı oluşmuş oldu. Daha sonra bir sonraki tagımız BR. BR ile alt satıra geçiş yapabiliyorsunuz. Örneğin şu araya bir BR ekleyelim. Kaydettim. Dokümana geldim. Bakın, dummy'den sonra BR atmıştık. Alt satıra geçmiş oldu. Örneğin şu unknown'dan sonra da bir BR atalım. Kaydettim. Bakın, unknown'dan sonra alt satıra geçmiş oldu. BR tagı da bu şekilde kolay. Bir diğer tagımız hr. hr de horizontal line diye geçiyor. Yatayda bir çizgi oluşturmak için kullanılıyor. Hemen şuraya bir hr yapalım. Bu şekilde BR ve hr tagları tek başına kullanılıyor. Bitirilmeyen taglardan sadece açıp bırakıyorsunuz. Hemen şuraya bir tane daha paragraf oluşturalım örneğin. Şuraya da gelip şu metni alalım. Kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Şöyle düzgün olması açısından. Şu ortada hr var gördüğünüz gibi, kaydettim. Şuraya geldim, yeniledim. Bakın, iki tane paragrafımız var. Ortada da bir yatay çizgi var hr şeklinde. Bu şekilde basit kullanımı. Bu dersimizde burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.